Baştan başa gökyüzü demirle kaplansa, çakılıp, yeryüzü de bakırla döşense, rızkım nereden gelecek diye kalbine düştü mü kafirdir o adam. Mümin değil, imandan dışarı çıktı. Estağfirullah. Ve mâ min dâbbetin illâ alallâhi rizkuhâ. Kaç yerde Cenab-ı Allah bize senet verdi. Rızkınız benim üzerimedir. Yeryüzünde debelenen bir mahluk yoktur ki rızkı Allah'ın üzerine olmasın. Çeşit türlü mahlukat görürsün. Bir kimse Bayezid Bestami Hazretleri seyyahmış. Daima seferde dolaşır da bir memlekete uğramış, bir camide namaz kılmış. İmam dönmüş bakmış bir acayip kıyafette bir cemaat var. Demiş neredesin? Ya Müslim, ya Abdallah. Ben bir dolaşan dervişim demiş. Nereden yer içersin demişsen. Ha, dur demiş. Ben seni Müslüman imam zannettim de sana uydum demiş de namaz kıldım. Dur ben namazı geri kılayım. Sen rızkım nereden geldiğini bilmiyorsun. Dur namazı iade edeyim demiş de ondan sonra sana cevap vereyim. Sonra demiş ki yahu sen bu kadar kediler var, köpekler var. Hiçbirisini tutup da sorman hangi dairede memursun, katip misin, efendim tacir misin, efendim bağ bahçe sahibi misin, nereden geçiniyor diye hiç kedilere köpeklere sormuyor. Beni eline göre buldun, beni tutup da soruyorsun nereden geçinirsin diyerekten. Ya onlara sorma, onları nasıl geçindiriyorsa bir tane ben de böyle geçindiriyor de. İlla aylığım mı olacak, yıllığım mı olacak, dükkanım mı olacak, efendim bağım bahçem mi olacak, arada geçinenlerdenim ben de demiş. Rızık Cenab-ı Hak'tandır.